Yeşilçam filmlerini yıllarca izledik ama oyuncuların özel hayatlarına dair bu detayları çoğumuz bilmiyorduk. Meğer Sakar Şakir'deki o oyuncu günümüzün ünlü aktörünün babasıymış. Ya da o tonton dede Nubar Terziyan'ın yeğeni çok ünlü bir şarkıcıymış. Bu videoda Yeşilçam ve Türk sinemasına damga vurmuş, aynı kanı taşıyan, kardeş, baba oğul veya kuzen olan 50 ünlü ismi derledik. İşte Yeşilçam'ın şaşırtıcı aile albümü. Videomuza başlamadan önce daha fazla videolar için bu videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ayşen Gruda, Ayben Erman, Ayten Erman. Türk sinemasının üç kraliçesi domates güzeli Ayşen Gruda'nın yanı sıra Şendul Şaban'dan tanıdığımız Ayten ve Şabanoğlu Şaban'da gördüğümüz Ayben Erman aslında üç kız kardeştir. Gülşen Bubikoğlu, Nilgün Bubikoğlu. Güzellikleriyle büyüleyen Gülşen Bubikoğlu ile kardeşi Nilgün Bubikoğlu, Yeşilçam'ın en zarif kardeşlerindendir. Hülya Koçyiğit, Nilüfer Koçyiğit. Dört yapraklı yoncamız Hülya Koçyiğit'in kardeşi Nilüfer Koçyiğit de çocuk yıldız olarak pek çok filmde karşımıza çıkmıştır. Tanju Gürsu, Temel Gürsu. Biri jön, diğeri usta yönetmen olan Tanju ve Temel Gürsu, sinemaya omuz omuza emek vermiş iki kardeştir. Nejat Uygur, Süheyl, Behzat Uygur. Tiyatro sahnelerinin tozunu birlikte yutan baba Nejat Uygur ile oğulları Süheyl ve Behzat, güldürü geleneğini ailece sürdürmüşlerdir. Ali Şen, Şener Şen, İnci Şen. Büyük usta Ali Şen'in mirasını oğlu Şener Şen devralırken, kız kardeşi İnci Şen de oyunculuk yaparak aile geleneğini devam ettirmiştir. Dinçer Çekmez, Metin Çekmez. O mazlumu getirin bana repliğiyle efsaneleşen Dinçer Çekmez ile Süper Baba'nın babacan ismi Metin Çekmez kardeştir. Ajda Pekkan, Semiramis Pekkan. Süperstar Ajda Pekkan ve kardeşi Semiramis Pekkan hem sahnelerde hem de beyaz perdede boy göstermiş iki kardeştir. Sadri Alışık, Kerem Alışık, Çolpan İlhan. Turist. Ömer Sadri Alışık ve zarif eşi Çolpan İlhan'ın oğlu Kerem Alışık, sanatçı bir ailenin en güzel meyvesidir. Öztürk Serengil, Seren Serengil. Yeşşe diyerek gönlümüze taht kuran Öztürk Serengil'in kızı Seren Serengil de babasının izinden giderek ekranlarda yer almıştır.
Necdet Tosun, Erdal Tosun, Gürdal Tosun. Yeşilçam'ın tonton aşçısı Necdet Tosun'un oğulları Erdal ve Gürdal Tosun, babaları gibi çok sevilen ama erken kaybettiğimiz yeteneklerdi. Renan Fosforoğlu, Enis Fosforoğlu. Türk tiyatrosunun ve sinemasının emektarı Renan Fosforoğlu'nun oğlu Enis Fosforoğlu da babası gibi ömrünü sanata adamıştır. Erol Taş, Güler Taş. Yeşilçam'ın en kötü ama kalbi en pamuk adamı Erol Taş, kızı Güler Taş ile bazı filmlerde kamera karşısına geçmiştir. Hulusi Kentmen, Volkan Kentmen. Babacan tavırlarıyla sinemanın Hulusi babası olan Hulusi Kentmen'in oğlu Volkan Kentmen de sanat dünyasının içindedir. Hayri Esen, Itır Esen. Unutulmaz seslendirmelerin sahibi Hayri Esen, aile şerefinin masum güzeli Itır Esen'in babasıdır. Leman Çıdamlı, Ayşegül Çıdamlı. Kaynanalar dizisinin huysuz Nuriye Kantarı Leman Çıdamlı, kızı Ayşegül Çıdamlı ile aynı seti paylaşmıştır. Muharrem Gürses, Atilla Arcan. Yeşilçam'ın sert mizaçlı oyuncusu Muharrem Gürses, taklitleriyle bizi güldüren Atilla Arcan'ın babasıdır. Macit Filordun, Tardu Filordun. Sakar Şakir'in belalısı Macit Filordun'un oğlu Tardu Filordun, günümüz dizilerinin en başarılı oyuncularından biridir. Tanju Korel, Bergüzar Korel. Yeşilçam'ın yakışıklı jönü Tanju Korel'in kızı Bergüzar Korel, babasının yeteneğini bugüne taşıyan isimlerdendir. Suna Yıldızoğlu, Yasemin Allen. Güzelliğiyle büyüleyen Suna Yıldızoğlu'nun kızı Yasemin Allen de annesi gibi ekranların aranan yüzü olmuştur. Nubar Terziyan, Fedon. Yeşilçam'ın en tonton babası Nubar Terziyan'ın ünlü şarkıcı Fedon'un öz dayısı olduğunu duyunca eminim çok şaşıracaksınız. Çetin Tekindor, Ayça Tekindor. Usta oyuncu Çetin Tekindor, Yıkılıyor şarkısıyla tanıdığımız Ayça Tekindor'un amcasıdır. İlhan Şeşen, Rıfat Ilgaz. Müzisyen ve oyuncu İlhan Şeşen, Hababam sınıfının efsane yazarı Rıfat Ilgaz'ın yeğenidir ve bu bağ pek bilinmez. Sırrı Gültekin, Altan Gültekin. Yeşilçam'ın üretken yönetmeni Sırrı Gültekin, soyadı benzerliği sanılsa da aslında Altan Gültekin'le akrabadır. Saadettin Erbil, Mehmet Ali Erbil. Yeşilçam'ın en karizmatik seslerinden dublaj kralı Saadettin Erbil, ünlü şovmen Mehmet Ali Erbil'in babasıdır.
Aliye Rona, Avni Dilligil. Filmlerin sert bakışlı, otoriter kadını Aliye Rona ile tiyatro duayeni Avni Dilligil aslında öz kardeştir. Zeynep Değirmencioğlu, Ömer Dönmez. Yeşilçam'ın en sevilen çocuk yıldızları Ayşecik Zeynep Değirmencioğlu ile Ömercik Ömer Dönmez gerçek hayatta kuzendirler. Ekrem Dümer, Yalçın Dümer. Neredeyse her filmde bir doktor veya komiser olarak gördüğümüz emektar Ekrem Dümer, oyuncu Yalçın Dümer'in babasıdır. Yusuf Sezgin, Selma Güneri, Umut Sezgin. Yeşilçam'ın birbirine en yakışan çifti Yusuf Sezgin ve Selma Güneri'nin oğulları Umut Sezgin de anne babasının izinden gitmiştir. Bilal İnci, Kemal İnci. Sinemamızın kötü ama efsane adamı Bilal İnci ile yönetmen ve oyuncu Kemal İnci kardeştirler. Yıldız Kenter, Müşfik Kenter. Türk tiyatrosunun ve sinemasının iki dev anıtı Yıldız Kenter ve Müşfik Kenter sahneyi paylaşan iki kardeştir. Gönül Akkor, Kamuran Akkor. Müzik dünyasına ve Yeşilçam filmlerine damga vuran Gönül ve Kamuran Akkor, sanatçı bir ailenin rekabetçi kız kardeşleridir. Kadir İnanır, Soner Arıca. Yeşilçam'ın Tatar Ramazanı Kadir İnanır, ünlü pop şarkıcısı Soner Arıca'nın dayısıdır. Toto Karaca, Cem Karaca. Sinema ve tiyatro oyuncusu Toto Karaca, Anadolu rock müziğinin efsane ismi Cem Karaca'nın annesidir. Peki sizi en çok şaşırtan akrabalık hangisi oldu? Yorumlarda mutlaka belirtin.